Iaido'yu sağlık açısından herhangi bir problemi bulunmayan herkes yapabilir. Özellikle tabii oturup kalkmalar olduğu için diz kapaklarında, ayaklarında problem olanlar iaido'ya başlaması sıkıntılı olabilir. Yine her zaman bahsettiğimiz gibi kalp ritim bozukluğu olanlar iaido'da zorlanabilir ama iaido çok aşırı derecede performans sergilenmeyen yönü de olduğu için birçok insan bu sanatı yapabilir. Ama yeter ki eklemsel problemleri, işte omurgasal skolyoz gibi eğriliklerin olmaması, bel fıtığı, boyun fıtığı ve kasık fıtığı gibi fıtıkların olmaması, yani kısacası onu ayakta sabit durmasına ve oturmasına engel olacak sağlık problemlerinin olmaması gerekmektedir. Sağlıklı olan bireyler iaido sporunu yapabilirler.